İngilizce'de aradığımız yeri sorarken birilerine sorduğumuzda İngilizce'deki kullandığımız en çok kalıp olan rica soru kalıbını kullanırız. Hem böyle olduğunda biraz daha kibar bir ifade sormuş oluruz. Hem de direkt sadece kelimeyi sor-, e, sorarak ifademizi pekiştirmiş olmayız. Could you tell me where the restaurant is? Restoran nerede olduğunu söyleyebilir misiniz? Can you please tell me where the hotel is? Hotel, otelin nerede olduğunu söyleyebilir misiniz gibi ifadelerle sorabiliriz. Onun dışında ifademizin başına excuse me veya sorry diyerek pardon, affedersiniz gibi ifadelerle de soru sormadan önce soruya geçişi sağlamış oluruz. Onun dışında mesela bu civarda banka var mı? Is there a bank near here? Veya is there a bank around here gibi ifadeler sorabiliriz. Bunun yanında burada bir restoran var mı? Is there a restaurant near here? Veya tuvalet var mı? Is there a toilet near here? Is there a ladies room near here? Veya onun dışında is there a hospital near here? Yakın civarda bir hastane var olup olmadığını sor-, e, sorduğumuzda gelen cevaplara göre de zaten go straight derse düz git, one hundred meters later mesela yüz metre sonra, on the left, on the right, solda veya sağda, turn left, turn, turn right gibi ifadelerle de sola dön, sağa dön gibi ifadelerle de nerede olduğunu anlamış oluruz ve gitmek istediğimiz yeri de kolayca bulmuş oluruz.